Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Ben şimdi hazırlandım. Pikniğe gidiyoruz İsa ile beraber. Bugün İsa'nın doğum günü. yirmi altı Mayıs. Ben bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum ama şu an hazırlandık. Beraber Başyurt Göleti'ne gideceğiz. İsa orayı çok beğendi. O yüzden normalde ben Konya'ya gitmek istemiştim. O da oraya gitmeyelim. Orada ben sıkılıyorum, hiç sevmiyorum falan dedi. O yüzden oraya gitmedik. <clears throat> Ben piknik sepeti hazırladım. İçerisine bir şeyler koydum. Kahvaltılıklar koydum. Sonrasında Lade'ye gidip Lade'nin pastanesini seviyor. Lade pastanesinden poğaça, simit, işte ekmek falan bir şeyler alacağız. Onu aldıktan sonra gidip masamızda oturup güzelce kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltı yapmadık. Şu an saat kaç oldu bilmiyorum. Saatten de haberim yok. Şu an kendime odaklanıyorum. Bir güzel geldim gözüme. Niye bilmiyorum. Ya telefondan ya da ışıktan bilmiyorum. Ee, şimdi ben çay falan demledim. İsa çayı döküyor. Yani ben kaldıramadım. Çaydanlık bayağı ağırdı. İsa onu döksün. Sepeti alalım. Sonrasında gideceğiz. Terliklerimi giyeceğim. Benim mavi terliklerim vardı ama onlar nerede? Onları mutfağa koyduydum. Mutfak balkonuna koymuştum. Oradan alayım. Terlik giyeceğim, rahat olur diye hem.
Resmen.
Hazırladık sepetimizi.
Beşiktaş'tan Caddebostan.
Dur aşkım. Şöyle su aldık. Termosumuz. Şöyle piknik sepetimizi hazırladık. Normalde benim şunda havlularım vardı. Terliğimi giydim vallahi rahat rahat. Şey yapamam. Kasamam yani. Arabanın arkasında pislik götürüyor. İyi paspasımız falan da varmış aşkım. Bir gün bu arabanın arkasını temizleyelim. Onları falan güzelce koyalım bir aşkım. Ay hava da o kadar güzel ki. Değil mi? Şansımızda. İnşallah eksik bir şey unutmadık ya. Unuttuysak yapacak bir şey yok. Yanıma ceketimi falan da aldım. Belki soğuk olur diye ama hava o kadar güzel ki. Şuraya kürkümü atayım. Kürk almıştım. Çantamı da attım. Hava mis gibi. O kadar harika ki. Uf, bayıldım ya. Kocama da bakın hele. Bugün kocamın doğum günü. İyi ki doğmuş. Onun doğum günü kutlayacağız.
Ay aşkım arabanın içi yanıyor ya. Vallahi bak. Hocam kaç yaşına girdin? Ha? Kaç? Söyle. otuz değil, söyle, güzel söyle. yirmi altı. Hala mı yirmi altı değil mi? yirmi, ha yirmi beş. Doğru, yirmi beş de yirmi altı oldu. Şimdi önce Ladi'ye gideceğiz. Ladik'ten değil mi? Buranın pastanesini beğenmiyormuş. Aynı pastane halbuki. Şurada bir, bir kısalım öncelikle. Poğaçalarını beğenmediği için Ladik'in poğaçası yeni açılan yer değil mi? Yeni açılan kim mi? Yeni açılan kim? Diğer kim?
Öyle de güzel. İkisi de
Yeni açılanı ben beğendim. Oradan ben de gireceğim. Bakayım ne alınabilirse alacağım. Güzel pasta alalım. Mum. Masamız yok ama pikniğe gidiyoruz. Masa da alacağız. Birazcık gül kocam. Herkes suratsız sana.
sıcak sıcak.
Sıcak değil mi? Ana köpekler de su içiyor. Hayvan sıcakta. Nereden su istiyor? Anam. Aman nasıl sallattın aşkım öyle. İşte şurayı diyoruz arkadaşlar. Buranın pastanesi çok güzel. Şurası. Arkadaşlar aldık. İçerisi çok güzeldi. İyi, ben ilk defa girdim. Bayıldım yalnız. Ha? Poğaçalara bakayım. Poğaçaların neyine bakayım aşkım?
Poğaçalar az geldi bana.
Az mı geldi?
Aynen.
Yok artık.
Üç tanesini ben onları senin aldıklarının hiçbirini sevmiyorum ben. Üç tane kendin aldım.
Tamam, ben onları kendime aldım zaten.
Tamam, üç, üç tane de bana. Üç tane yetmez bana.
Tamam, iki tane poğaça. Üç tane yetmez mi sana? Üç poğaça yetmezmiş. <laughs> Burayı göstereyim size, çok güzel. Cam çok pis olduğu için görünmüyor şöyle. Gayet güzel içerisi. Bir gün içeriği de çekerim. Şimdi ben utanıyorum malum çekmeye. Çok güzel ama. O kadar sıcak ki yandım. İsa şimdi indi. Masa sarayına geldik. Masa almaya. Bir yerden soruyor ama. Onu alsın, sonrasında şeye gideceğiz. Başyurt Göleti'ne. Başyurt Göleti'nde daha önce video çekmiştim sanırım. Piknik yapmıştık. Bu sefer daha güzel piknik olacak. Aleyna yok. Aleyna Konya'da. Babam da evde. Bugün dedim baba biz beraber gezelim baş başa. Her zaman beraber olmuyor. Babamla da sonra gideriz. Zaten her zaman babamla gidiyoruz. İyi diyor, bugün de siz gidin diyor.
İnşallah masa vardır. Arkadaşlar İsa inmişti, masayı alıyordu ya. Getirmiş bir tane masayı. Aynı küvet gibi. Çocuk masası gibi yani. Hiçbir şey sığmaz. Piknik masası olmaz. Ben de dedim buna ne para verdin dedim. Ondan sonra o zaman gel kendin bak dedi. Beraber indik. Ahşap bir masa aldık. Masa da arkada şöyle. Arkaya koyduk şu an bagaj dolu olduğu için. Ama bagajı da sığar değil mi aşkım? Sığar herhalde. Ne mi? O da sığmaz mı?
Belli olmaz.
Neyse sığmazsa mutfağa kullanırız. Masa masa kullanıyorlar, her yere kullanılır. Neyse yani şu an yola çıktık. Başuya gidiyoruz. Masa inşallah olur valla. Uzun ince güzel ama şey sağlam bir masaymış. Da gitmiş plastikten bir masa almış. Ona nasıl sığacaktık acaba? He? Ta, iki tabak bile zor sığardı. <laughs>
Ben de öyle dedim. Küçük mü dedim.
E ne dedi adam sana zorla onu mu sattı?
Ha.
Allah seni bu da hiçbir şey yok diyemiyor var ya. Adam ona onu satmış. Bilemez. Arkadaşlar göle geldik. Çok mutluyum. Bakın göl arkamda ve kapıdan girerken ne gördüm? Buraya girerken badem ağacı gördüm ve badem ağacında bademler var. Hemen gideceğim, o bademlere bakacağım tabii ki. Hemen indirme, dur şu bademlere ben bakayım da. Terlik de giydim ama örümcekler var. Masamızı açacağız. Kahvaltı yapmadık. Şu bademlere bir gideyim. Kız. Aa, mutlu oldum valla. Hiç kimsenin değil burası. Başyük göletini. Göletin kenarındaki olan bademlerden. O yüzden yiyeceğim. Yoksa e, yemem yani başkasının malı olsa. Ve buradan bakalım badem yemişler mi aşağılardan. Ana yememişler. Vallahi bakın hele badem var. Ay kız. Anam sertleşmiş ya. Ondan yememişler bu bademleri. Ay çok sert. Bunu nasıl yiyeceğiz? Ana kabuklanmış lan ondan. Bunu bir, bir kırmak lazım. Dur bir kırayım bunu bir. Size böyle göstereyim. Güzel kokuyor ama ondan yememişler besbelli. Aa ya. Aşkım bu kabuklanmış ya. Tüh. Şey olmuş, çekirdeklenmiş yani iyice. Şimdi güzelce kahvaltı soframızı hazırlayalım. Mükemmel kahvaltı yapalım. Bir kişi var sadece. O da balık tutuyor. Şöyle göstereyim. Burası gerçekten kimse olmadığı için o kadar güzel ki. Başyük Göleti. Biz bu göleti çok sevdik İsa'yla. Sürekli buraya geliyoruz. Balık da tutuyorlar burada. Şu karşıda balık tutuyorlar.
Önce sen ateşi yak aşkım. Patlıcan közleyeceğiz de o yüzden. Arkadaşlar şöyle çalı çırpı topladık. İsa hala topluyor. Yeter onlar aşkım. Masayı da oraya koyduk suyun kenarına. Şimdi orayı güzelce bir ayarlayıp kahvaltılıkları hazırlayacağım ben de. Ateşimizi yaktık sonunda. Patlıcanlar közleniyor. İsa közle uğraşıyor. Ben de şurada masayı hazırlıyorum. Şöyle göstereyim masamız. Hazırlayayım en son. Göstereyim sizlere. Arkadaşlar kahvaltıyı hazırladık. İsa ocağın başında, ay ocak diyorum, ateşin başında sucukları yaptı.
Bu arada çok burada kaldım ben.
Patlıcanlarımızı közledi.
Ne bu?
Öyle mi? Şuraya geç o zaman gel. Değiştirelim. Patlıcanlarımızı koyduk. Peyniri koydum. Salatalık, domates. Yeşillikleri getirdim evden. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. O kadar güzel oldu ki. Şu patlıcan, bayıldım. Kahvaltımızı yaptık ama bir havayı karanlık çöktü yani. Bayağı karanlık çöktü. Niye öyle oldu anlamadım. Yağmur yağacak herhalde. Gök falan gürüldüyor. Biz de şimdi pastayı keseceğiz İsa ile beraber. Sonrasında yağmur yağar büyük ihtimalle. Bilmiyoruz artık yani ne oldu havada. O taraflar Sarayönü açık. Burası Başyönü bu taraf. Bir de bizim üstümüzde diğer taraflar da kapalı. O yüzden şimdi pastamızı keselim, tatlımızı yiyelim. Sonrasında gideriz. Daha oturacaktım ya ben gün batımına kadar falan otururuz dediydim. Aşkım. Ne bileyim ben. Belki de yağmaz değil mi? Gürülder gürülder gider. Neyse. Kocam pastasını üflesin. Arkadaşlar yağmura tutulduk ya, Allah canınızı. Bir anda ne oldu? Apar topar toparlandık. İsa'yla hemen güya pasta üfleyecekti. Pastaya koyduk, mumu yakmaya çalışırken bir anda yağmur geldi. Hemen topladık. Eşyaları zaten toplamıştık. Gök gürülüyordu demiştim size. Şimdi de gidiyoruz. Bayağı yağmur yağıyor. Silecekleri hemen açsın. Aman aşkım silecek yetişmiyor. Vallahi nasıl bir anda yağmur geldi. Bakın o taraflar açık. Sadece bizim üstümüzde bulutlar. Beşgöz'e gidelim eğer yağmur yoksa. Olur mu? Ha?
Tekerlerim çamur oldu yani.
Boş ver. Tekerim çamur oldu diyor. Yavaş sür yavaş, dikkatli sür. Başyurt göletini de gösteremedim size. Gölet de burada. Silecek falan yetişmiyor. Adam da balık tutuyor. Oltalar falan var. Bunlar da oturmuşlar. Abi bu işte balık mı gelir? <laughs> Ama yavaş yavaş. Böyle bir şey olamaz ya. Silecek yetişmiyor.
Ama bak bulutu açtıktan sonra bitecek. Arkası önü şey aydınlık değil mi? Azaldı. Arkadaşlar tam göletin oradan çıktık. Yağmur bitti. Böyle bir şey olamaz. Bir de şimdi güneş oldu. Yollarda hele hiçbir şey yok. Burada yağmur hafif hafif atıyor. Aa, ben şoktayım şu an.
Evet, silecek yetişmiyor.
Aynen demin silecek yetişmiyordu. Şimdi aynı yol yani. Yine başyolun içindeyiz. Hayret ettim vallahi. Biz kesin var ya oradan çıkalım diye öyle oldu. Şimdi de güneş yakıyor yani. Bir buluta denk geldik. Ondan öyle olmuş olabilir. Arkadaşlar biz Beşgöz'e geldik. Beşgöz'e oturacağız şöyle. Burada hava daha güzel ve herkes var. Çok kalabalık burası. Hava zaten görüyorsunuz ne kadar kapalı. Neyse hemen pastamızı tatlımızı yiyelim gideriz. Güzel dilek tut ha. Benimle alakalı şeyler tut. Amin. Mumumuz yanmadı ama üfler gibi yap. Tamam. İyi ki doğdun kocam. Pastanın tadı o kadar güzelmiş ki. Tazecik bir de. Şu baklavanın tadı da çok hoşuma gitti. Cevizli baklavadan artık soğumuşum. Sürekli ceviz ceviz yiye yiye. Bu Antep fıstıklı bayağı hoşuma gitti. Beşgöz Göleti'ne geldik. Hava yine kapalı ama bayağı kalabalık burası. Herkes var. O ne yapıyor orada? Adama bak. Evet. Kocam. Oturuyoruz öyle. Buraya da yağmuru getirdik. Gittiğimiz her yere yağmuru götürüyoruz. Bugün böyle oldu. Başyurt Göleti'ne gittik. Orada yağmur var. Orayı bıraktık, dedik ki Beşgöz'e gidelim. Beşgöz'e geldik. Beşgöz'de de yağmur atıştırıyor. Atıştırana kadar otururuz dedik. Hava çok güzel. Değil mi bebeğim?
Evet bebeğim.
Ne diledin?
Söyleme.
Söyleseydin iyiydi. Ne diledin? Beni mi? Benimle alakalı.
Zaten senle ilgili.
Anam bebeğim benim, seviyorum seni.
Evliliğim.
Neyse azıcık daha gök topumuzu getirseydik keşke, top oynardık. Topu evde unutmuşuz. Olsun, gö gölü seyrederiz. Bak bak nasıl dal dal çıkıyor böyle.
Hmm.
Ben sever misin?
Seviyorum bebeğim.
Çok güzel. Yanakla.
Seviyorum mu?
Ne diledin lan söyleyiver. Söyle aşkım.
Söyle.
Güzel mi? Borçlarımız mı? <laughs> Seviyorum seni aşkım. Nice yaşların olsun inşallah.
Amin inşallah.
Beraber yaşlanalım. Çoluğumuz çocuğumuz olsun güzel. Sağlıklı, mutlu. Sen de öyle mi diledin? Öyle mi dua ettin?
İnşallah kabul olur. Neyse biz biraz daha otururuz, sonrasında eve gideriz. Şu an hava ne sıcak ne soğuk ama İsa bana kürkü aldırdı. Kürkünü aldırdı, soğuk olur hava. Böyle aldım. Oy nasıl gök gürüldüyor. Işık. Neyse arkadaşlar, eve giderken görüşürüz. Arkadaşlar Allah'ım ya Rabbim ya, buraya da yağmuru getirdik. Beşgöz'e de yağmur geldi. Beşgöz'den de artık evimize gidiyoruz yani pastamızı kestik. Tatlılarımızı yedik, çayımızı içtik. Ne yapıyorsun aşkım?
Bak cevap verme.
Tamam. Öyle yani evimize gidiyoruz. Videomuzu da burada bitiriyorum artık. Videolarım kısa ve öz güzel olsun. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda istediğiniz yorumları, ay istediğiniz e, videoları aşağıya yorum yazın. Ben de ona göre video çekeyim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.